Dyson koltuk altı aparatını tamir edeceğiz. Bunu normalde Dyson garantisi olmayan tek parça olarak nitelendiriyormuş. Daha 2 ay olmadan bu şekilde yerinden çıktı. Önce şu vidaları yerinden çıkarıyoruz. Diğer tarafını ben çıkardım. Şimdi burayı çıkarıyorum. Cıvataları söktük. Şu şekilde. Şimdi ben burayı şuradan, şunlar tırnaklı. Şu parçalar tırnaklı. Şunlar tırnaklı. Bunların tırnağından çıkaracağım. Bir de kırmızı olan kısmında var. Şurada var. Bunun buradan bir bıçak yardımıyla şu tırnaklı kısmı şuradan ayıracağız. Evet, cıvataları sökünce bu şekilde gözüktü. Burada iki tane kablo var. Sanırım elektrik kablosu başlıklara giden. Şimdi şunu yerine takmaya çalışacağız. Bu şekildeyken, tam kapalı haldeyken şu gri olanı ileri doğru şöyle çıkarıyoruz. Ben tek elimle olduğum için çıkaramıyorum. Evet, kameramı tutan da yok. Onun için arada kapatmak zorundayım. Kırmadan şu şekilde burayı şuradan çıkarttırıyorum. Yan çeviriyorum ama kabloları asılttırmamak lazım. Şimdi bu şekilde şu parçayı buradan şuradan çıkardık şöyle. Bunu tabi şöyle yan çevirmeden biraz şu tırnağı boşa getirmeden çıkmıyor. Şu kırmızı tırnağı şu boşluğa getirmeden biraz yan çevirip kabloları kopattırmadan bir çıkardık. Devam ediyoruz. Bakalım şu an bu şekilde. Sanırım şu yerinden çıkmış büyük ihtimal şuradan. Ona bakacağız.